Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle Murat Gamer T R şirketini tanıtıyoruz. Çok güzel yaptım. Lakin bu iki gün sürdü. İki gün önce temelini attım ve bugün hazır. Size göstermek için de videosunu çekiyorum şu an. Başlıyorum. Evet arkadaşlar. Ben niye Creative'de girmedim? Hı. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir Türk bayrağımız var. Bunun yanında ise Murat Gamer T R şirketini temsil eden M G T amblemleri var. Aşağıya indiğimizde kapı var. Kapıda, pardon arkadaşlar, girelim şöyle, danışma var. Danışmadan üst kata çıktığımızda böyle gördüğünüz bir video merkezi var. Video merkezinde videolar çekiliyor. Bunu da söyleyelim. Bir çıksan artık. Bir çık. Tamam arkadaşlar. Ha bir git ya. Üf, senin gibi merdiven. Evet arkadaşlar, burada da misafir ağırlama yeri var. Burada bir koltuk, gördüğünüz gibi kitaplık, ee, ışık bilmem nesi. Burada da yataklar var. Bir üst katta ise benim odam var. Benim odam. Burada gördüğünüz gibi laptop var. Yani açılı kapalı bilgisayar falan filan, işte dizüstü. Burası çat. Evet arkadaşlar, burası da çatı katı. Gördüğünüz gibi. Buradan da böyle çıkıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Ve helikopter pisti. İşte Murat Gamer T R şirketi böyle bir şirket. Orada da gördüğünüz gibi uydu alıcı sistemimiz var aşağıda. Şu koyunun yanındaki. Evet arkadaşlar. Bu videoya bir like patlaması gelirse çok mutlu olurum. Çünkü niye? Ben bunun için iki gün uğraştım. Siz ise iki saniye iki saniyenizi ayırıp buna bir like vereceksiniz. Dur şöyle Türk bayrağına doğru döneyim ha. Siz ise buna iki saniyenizi ayırıp like vereceksiniz. Çok da iyi yaptım yani. Elimden ne kadar geldiyse onu yaptım.
Buna lütfen sizden tek isteğim, elimden ne kadar geldiyse yaptım zaten. Lakin nasıl oldu onu da bilmiyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. üç abonedeyiz. Hayırlı olsun zaten üç abonemiz. Çok da iyi oluyor. İyi gidiyoruz. Ve görüşmek üzere. Derken şu şeyi de tanıtayım. Uydu merkezini. Yani uydu merkezi dediğim küçük bir şey yaptım. Burası da bildiğimiz uydu şey şeysi. Heh, şurada. Uydu yeri. Uydu frekans alıcı falan gibi bir şey. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.